Koronavirüsünün ağırlığı sıfır nokta on milyonda beş gram. Yani on milyon insan hasta olsa demek, tüm dünya bu beş gramlık virüsle tüm imkanlarını kullanarak savaşıyor demektir.
Korkmak yok. Koronavirüs aldığımız hiçbir önlemden daha güçlü değil.
Bu süreçte alınacak önlemlerden biri de beslenme. Sağlıklı ve dengeli beslenerek, bol su içerek bağışıklık sistemimizi güçlendirebiliriz.
Temizlik, virüs ve diğer mikroplara karşı korunmada çok önemli. Özellikle bu dönemde hijyen konusunda daha dikkatli olmalıyız. Ellerimizi sık sık yıkamalı fakat su israfından kaçınmalıyız.
Evde kaldığımız sürede hareketsiz kalmamalıyız. Hareket ederek vücudumuzdaki toksinleri uzaklaştırmalı, bağışıklık sistemimizi güçlendirmeliyiz.
Beden sağlığımızın yanında ruh sağlığımız da çok önemli. Bugünler geçecek, morallerimizi yüksek tutmalıyız.
Güncel ve gerçek bilgileri güvenilir kaynaklardan okumalıyız. Toplumu kaosa sürükleyen asılsız haberlere itibar etmemeliyiz.
Eğitimimizi de ihmal etmemeliyiz. Unutmamalıyız ki tatilde değiliz. Uzaktan eğitim fırsatlarını değerlendirmeli ve bilgiyi dikkatlice takip etmeliyiz.
Boş zamanlarımızı kaliteli değerlendirebiliriz. Resim yapabilir, müzik dinleyebiliriz. Çeşitli uğraşlar bulup eğlenceli aktiviteler yapabiliriz.
Dünyaya daha geniş çerçeveyle bakabilmek, kendimizi geliştirebilmek, yaşamı sevmek için kitap okuyalım.
Tüm etkinliklerden sonra dinlenmeyi ve uykuyu unutmayalım. Sağlığımız için erken yatıp erken kalkalım.